Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta okumuş olduğunuz üzere Huda Beauty'nin 4 büyük far paletini incelemek istiyorum arkadaşlar. Sizlerle konuşmak, sohbet etmek istiyorum. Umarım keyifli bir video olur. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel yorumlar bırakmayı unutmayın diyerek direkt videoma geçmek istiyorum arkadaşlar. Bunu alalım arkadaşlar. Evet, Huda Beauty'nin Desert Dusk'ını denemek istiyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte tabii ki. Ve böyle duruyor renkleri. Ve bu videoda da hızlandırma yapacağım mı yapmayacağım mı bilmiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle sohbet edip de çekmek istiyorum. Umarım keyifli bir video olur. Kanalıma tekrar söylüyorum, abone olmadıysanız lütfen abone olun. Çünkü 700 aboneye ulaştık. Sayenizde çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizin sayenizde. Ve videomun altına gelecekteki hangi videoları görmek isterseniz onu yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü siz ne isterseniz ben o videoları çekeceğim. O yüzden çok fazla uzatmadan videoya geçeyim diyorum arkadaşlar. Şimdi her zaman videolarımda görmüş olduğunuz üzere ben hep en açık rengi alıyorum arkadaşlar. Gözümü sabitliyorum. Çünkü concealer'dan arkadaşlar ben bunu böyle böyle küçük küçük böyle damarlarımı kapatmak için hep kapatıyorum komple. Ve onu da sabitlemek için bu en açık rengi kullanıyorum arkadaşlar. Ki yaptığım diğer far daha çok göze çarpsın diye, daha çok çıksın ortaya diye. Çünkü bazılarının damarları ya da kızarıkları oluyor gözünün üstünde ve o far rengi çok böyle ortaya çıkmıyor. Gelelim diğer tona. Şu tonu almak istiyorum. Böyle bu nasıl desem böyle gül kurusu, birazcık turuncuya yakın bir ürün. Ve görmüş olduğunuz gibi böyle geniş bir fırça alıyorum ve böyle güzelce gözümün üstüne yayıyorum. Ay dilimde dönmüyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Birazcık heyecanlıyım. Çoktan belli böyle Türkçe video çekmediğim için. Yani bir pot kırarsam, yanlış telaffuz edersem kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere beni tanımayanlar için hem sohbet edeyim hem makyajımı yapayım arkadaşlar. Dediğim gibi Almanya'da yaşıyorum arkadaşlar. Doğma büyüme Almanya'da ve 30 yaşıma gireceğim. Bu kanalımı da açıkçası hobi amaçlı açtım arkadaşlar. Ve bu sene açtım. Onu da tekrar basa basa söylemek istiyorum. Yani kaç yıldır var evet bu hesap ama makyaj ürünleriyle ya da böyle makyaj çekip de paylaştığım bu yıl başladım. O da neden doğum iznine ayrıldım diye arkadaşlar butonu alıyorum. İki tane evladım var şu an doğum izninde olduğum için ve birazcık zamanım da olduğu için bu kanalı şansıma böyle dedim ki bir açayım bakayım, yürürse yürür, yürümezse kapatırız diye. Ve çok mutlu oldum gerçekten, böyle 700 aboneyi Bana bir sene önce sorsalar ya da başladığım zamandan sorsalar, yani 3. ayda başladım arkadaşlar. Asla ama asla diyemezdim ki evet doğru, şimdi sen 1000 abone olursun, 200 kişi izler seni, 100 kişi izler, like alırsın, yorum alırsın. Hiç aklımın ucundan bile geçmezdi. Gerçekten söylüyorum arkadaşlar. Bu turuncu tonu arkadaşlar böyle yine güzel böyle aynı fırçayla dağıtıyorum arkadaşlar. Ve evet, çok mutluyum bu konuda. Yine tekrar aynı farı alıyorum arkadaşlar. Gözümün altına uyguluyorum. Bütün videolarımda da zaten görüyorsunuzdur. Ben gözümün üstüne ne uyguluyorsam altına da aynı şekilde uyguluyorum ki böyle güzelce böyle güzel dursun diye daha doğrusu. Ben daha çok seviyorum böyle altı da üstü aynı renk olunu. Tabii ki diğer videolarımda da görmüşsünüzdür. Uçuk makyajlar da yapıyorum ama günlük böyle daha sade yapmayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Evet. Umarım videolarım hoşunuza gidiyordur. Bunları gerçekten yorumlarda yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü dediğim gibi yani insan bilemiyor ne yapacağını, ne edeceğini. Çünkü YouTube'da bildiğiniz üzere sırf yorum atabiliyorsunuz. Yani daha doğrusu ben konuşuyorum. Çoğu insan misal görüyorum izlenme, tıklanma oluyor ama beğeni olmuyor. Lütfen o yüzden söylüyorum, beğeniyorsanız beğeni tuşuna, beğenmiyorsanız da beğenmiyor tuşuna basabilirsiniz. Bu beni tabii ki daha çok mutlu eder. Çünkü o zaman yaptığım emeğin karşılığını alıyorum diye daha çok motive olurum. Daha çok video çekmeye başlarım. Bu ara iki video düşürdüm arkadaşlar. Pazartesi günleri Türkçe videom, Cuma günleri Almanca videom yayında oluyor. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, dediğim gibi doğum iznindeyim ama iki tane evladım var ve onlara gerçekten yetişemiyorum arkadaşlar. İkisi de birbirinden böyle kıpır kıpır, işte zapt etmek çok zor oluyor. O yüzden de daha doğrusu onlarla vakit geçirmek zorundayım. Ve bu videoları gerçekten böyle oğlum uyuduğunda çekiyorum veya kızımla burada oturduğumda çekiyorum. Yani gerçekten böyle kolay şartlarda çekmiyorum. Ama dediğim gibi çok severek yaptığım için hiçbir şey benim için zor değil arkadaşlar. Çok keyifli bir çekim olur benim için de. Hem keyifli çekim oluyor, hem rahatlıyorum, hem mutlu oluyorum makyaj yaptığım için. Size de öyle mi, makyaj yapmayı seviyor musunuz? Yorumlara lütfen yazın. Ve gördüğünüz gibi bunu tekrar böyle dağıtıyorum. Önemli olan da arkadaşlar göz makyajınıza sabırlı olmanız ve dağıtmanız. Eskidenmiş o böyle dağıtmadan böyle sürmek, böyle rimeli yapıp da çıkmak gerçekten güzel durmuyor arkadaşlar. O yüzden güzelce dağıtalım ki makyajınız da güzel dursun, kaliteli dursun. Kaliteli ne demek arkadaşlar? Kaliteli makyaj malzemesinden bahsetmiyorum arkadaşlar. Kaliteli makyajdan bahsediyorum. Yani Dışarıda birisi sizi gördüğünüzde ay bu da nasıl geziyor demesinler diye demek istedim yani. Ne kadar dağıtırsanız o kadar iyi olur. Tabii ki ucuz bir far paletinden yaparsanız bunun kalitesi daha azalır. Yani ne demek istiyorum? Yani o ürün uçar gider. Çünkü onun pigmentasyonu, umarım doğru söyledim arkadaşlar, çok yoğun değil. O yüzden de tekrar söylüyorum, Huda Beauty'nin farları evet pahalı arkadaşlar, biliyorum. Türkiye şartlarına göre yani bazen ben de dilim böyle uçukluyor arkadaşlar. Böyle TL'ye hesapladığımda bir misal baktığımda benim için bu misal 60 euroluk far paleti ayda alabileceğim bir şey. TL'ye çarptığımda ve geçen baktığımda TL 9 TL'ydi. Yani euro ile karşılıklı şey yaparsak yani 600 TL'ye bir far paleti Türkiye'de şu anki şartlarda alınır mı bilmiyorum. Yani tabii ki alanlar var, almayan da var. Ona bir şey demiyorum arkadaşlar ama yani bazen gerçekten şaşırıyorum. Diyorum ki Allah'ım inanmıyorum, 600 euroya, 600 TL daha doğrusu bir far paleti alınır mı? Aklım mantığım sığıyor mu diye. Ama gerçekten bir far paleti böyle bir kalitede arıyorsanız hiç pişman olmazsınız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar hem konuştum hem sohbet ettim hem makyajımı yaptım. Ve güzelce böyle dağıttım, görülebiliyor mu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şu tonu almak istiyorum arkadaşlar. Böyle bakıra yakın, kırmızıya yakın. Size böyle yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Kameradan görünüyor mu o kadar bilmiyorum. Ve ben ışıltılı ve simli farları elimden yapmayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü daha çok görünüyor. Daha çok istediğim o rengi, pigmentasyonu daha çok alabiliyorum. Böyle pıt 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 uyguluyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz üzere böyle bakır, turuncu bir göz makyajı yapmak istiyorum. Sonbahara gayet uygun. Ve arada tabii konuşmam da gerekiyor değil mi? Unutuyorum yani. Bunu şimdi böyle gözümün üzerine böyle uyguladım arkadaşlar. Ve tekrar aynı fırçamla yine bu koyusuna giriyorum arkadaşlar. Ve gerçekten şu köşelere sırf birazcık derinlik katmak istiyorum arkadaşlar. Çok değil. Çünkü biz gece makyajı yapmıyoruz arkadaşlar. Yani daha doğrusu ben yapmıyorum. Ve günlük kullanmak için bir makyaj yapıyorum. Görmüş olduğunuz üzere zaten kanalımda daha çok böyle takma kirpik olmayan videoları paylaşıyorum. Neden? Çünkü ben takma kirpik takmayı sevmiyorum arkadaşlar. Tabii sevenler de vardır. Günlük de üşenmeyip de takanlar da vardır. Ama ben gerçekten üşeniyorum, yapmıyorum. Yapana da helal olsun diyorum açıkçası. Ve arkadaşlar gözümün içine bu NYX'in Jumbo Stick'inden 619 numarayı kullanıyorum. Bu görmüş olduğunuz üzere böyle şuraya bir swatch'ını yapayım. Bildiğiniz bordo renkli bir kalem arkadaşlar.
Sonbahara uygun. O kadar çok seviyorum ki. Çok başarılı ve bu size böyle daha smoky, böyle daha dumanlı bir göz makyajı yapıyor. Çünkü ben böyle siyah kalem çekmeyi hiç sevmiyorum arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Siz seviyorsanız yorumlarda yazın bir aşağı. Çok merak ediyorum. Tek ben mi böyle takıntılıyım diye. Şimdi küçük bir fırçamı alıyorum arkadaşlar. Tekrar şu koyu yani kiremit rengine giriyorum. Ve gözümün altını birazcık daha bulandırması için tekrar böyle fırçayla gidiyorum arkadaşlar. Daha çok böyle buğulu olsun diye. Siyah benim için böyle çok gözlerimi çok küçük yapıyor. Böyle çok kısıyor ve ben de bunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Göz pınarımı aydınlatmak için hangi rengi alsam bilmiyorum arkadaşlar. Şu iki rengi size göstermek istiyorum. Böyle. Ve gözümün önünü birazcık böyle aydınlatsın diye uygulamak istiyorum arkadaşlar. Çok hafif ve dağıtıyorum arkadaşlar. Bu çok önemli zaten, böyle dağıtılması çok önemli. Ama isterseniz tabii ki bunu ille bir farla yapmanıza gerek yok arkadaşlar. İsterseniz highlighter paletiyle de yapabilirsiniz. Elinize ne varsa onunla da yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ve tekrar böyle üstünden komple böyle geçiyorum ki güzel geçişi olsun diye, böyle keskin hatları olmasın diye. Çünkü ben böyle keskin hatlı şeyleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Nedense bilmiyorum. Şimdi bu göz makyajım bitti arkadaşlar. Hemencik rimelimi yapıp geliyorum sizin yanınıza. Ve arkadaşlar rimelimi yaptım. Tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu Essence'ın rimeli kahverengi, böyle siyah yapmasını sevmiyorum böyle göz makyajlarında. O yüzden kahverengiyi kullanıyorum. Daha doğal, daha güzel dursun diye. Böyle dediğim gibi çok keskin hatları olmasın diye. Göz pınarımı aydınlatmak için arkadaşlar far paletinden aslında almak istiyordum ama istediğim böyle kremsi yapıda bir şey bulamadım arkadaşlar. Bunların böyle bitişi böyle daha böyle simli olduğu için direkt aydınlatıcı far paletine geçmek istiyorum. Burada zaten göstermiş olduğum üzere biraz önce de tekrar 3 far paletini göstermek istiyorum. Aydınlatıcı paletini. Dilim dönmüyor arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Böyle duruyor arkadaşlar. Bir tane kremsi, diğerlerde böyle pudra şeklinde oluyor. Ben arkadaşlar bu rengine gireceğim. Küçük bir fırçayla gördüğünüz üzere ve gözümün pınarını böyle birazcık aydınlatacağım. Çok hafif, çok daha abartılı olmasını istemiyorum arkadaşlar. Ay, dilim de dönmüyor, kusura bakmayın. Şöyle birazcık uyguluyorum. Ve böyle dağıtıyorum. Çok hafif. Burnumun ucuna da aynı highlighter'a konduruyorum. Ve burun kemiğimin üzerine de birazcık.
Fırçamı alıyorum arkadaşlar ve şu iki tonun içine girip ben direkt gözümün altına uygulamasını seviyorum. Siz nereye isterseniz oraya uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Sizin keyfinize, zevkinize kalmış bir şey. Ve sabitlemek için Max Fix Plus'ı alıyorum arkadaşlar. Çok severek kullanıyorum bunu. Şimdi birazcık böyle kurumasını bekliyorum ve gerçekten de gün boyu çok düşünmeden gerçekten kalıyor makyaj. Şimdi gözlerimi tekrar kapatmak istiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir bu makyajım. Birazcık far paletinden ilgili bir şeyler söylemek istiyorum arkadaşlar. Fiyatı evet görmüş olduğunuz üzere çok pahalı biliyorum ama çok başarılı. Görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte bir tane makyaj çekmek istedim ve gerçekten kaç dakika sürdüğü için ve ben sizinle sohbet ettim arkadaşlar. Bunu da gözün önünde bulundurmak gerekiyor ve çok başarılı. Bu far paleti, şimdi bu ilkini göstermek istiyorum. Rose Gold olanı çok başarılı ve sizin için böyle iki tane swatch yapmak istiyorum. Yukarıdakiler o kadar yumuşak ki, o kadar yumuşak ki böyle duruyor renkleri. Hepsinden maalesef swatch yapamam arkadaşlar. Yoksa videom baya baya uzun olur. Burada renkleri arkadaşlar. Çok başarılı bu far paleti. Bununla da bir video görmek istiyorsanız arkadaşlar aşağı yorumlarda güzel bir şeyler yazarsanız tabi bunu da inceleme videosunu çekebiliriz. Ve gelelim bu far paletine. Tabii ki bundan göz makyajımı yaptım. Ne diyebilirim ki? Çok severek çok başarılı bir far paleti. Ve şimdi size kullanmadığım bir farı göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani gözümde uygulamadığım. Pembe tonlarını seviyorsanız gerçekten veya lila tonlarını seviyorsanız bu far paletine bakmanızı gerçekten tavsiye ederim. Onun swatch'ını da bu yanına yapacağım. Bunda da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu ıslak bitişliği görüyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Bunun özelliği de bu arkadaşlar. Topa olarak geçiyor. Yani diyelim ki bir farı gözünüze uyguladınız ama böyle matsa birazcık ışıltı katması için veya bir ıslak bitişimi olmasını seviyorsanız onu hafifçe böyle gözünüzün üstüne uygularsanız hem farın rengi değişiyor hem de daha güzel böyle bir görüntü elde ediliyor. Gelelim diğer far paletlerine arkadaşlar. Bu New Nude paleti arkadaşlar. Çok seviyorum bu far paletini ve pigmentasyonu bence hepsinde aynı. Yani bilmiyorum hangisini en çok hangisini seversin diye sorarsanız bu işte bu dediğim gibi. Bundan da bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. İsterseniz bunu da yorumlarda yazarsanız bir şeyler yapabilirim arkadaşlar. Böyle duruyor renkleri. Bunu da nereye yapacağımı bilemedim. Elimi bir mendil almam gerekiyor. Şimdilik koluma <laughs> sürdüm arkadaşlar, kusura bakmayın. Tuhaf swatchladım. Böyle duruyor arkadaşlar renkleri. Çok muhteşem. Gerçekten pigmentasyona bakın arkadaşlar. Sürdüğüm halde elimde ve Hala elimde var gerçekten de. Ve gelelim son büyük far paletine arkadaşlar. Bu da işte Mercury paleti. Size burada hangi renkleri swatchlasam bilmiyorum. Çünkü hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden başarılı. Ve bilmiyorum, Huda Beauty'nin yeni çıkarmış olduğu far paletini gördünüz mü? Gördüyseniz onunla bir inceleme videosunu görmek ister misiniz? Yorumlarda aşağıda yazarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bunlar da diğer 4 rengi. Umarım görünüyordur arkadaşlar. Bunların formülü böyle gerçekten simlileri yağ gibi arkadaşlar. O yüzden de kolayca gözünüze dağılıyor ve sorun yaşamadan makyajınızı yapabiliyorsunuz. O yüzden de gerçekten, evet biliyorum pahalı ama böyle akşama kadar kalıyor bu göz makyajı. Gerçekten arkadaşlar, yani akma olmuyor, böyle katlanma bölgenize farlar girmiyor, böyle gerçekten böyle bıraktığınız gibi duruyor makyajınız. Umarım keyifli bir video olmuştur. Küçük far paletlerimi de Huda Beauty'den görmek isterseniz, tek tek incelememi isterseniz onları da yorumlara yazabilirsiniz. Makyaj koleksiyonuma hala bakmadıysanız veya düzenime, linkini aşağı koyacağım arkadaşlar, açıklama şeyine. Umarım keyifli bir video olmuştur. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel yorumlar bırakmayı unutmayın diyerek sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum arkadaşlar.